Allah. Uçağa bindim. Şu güzel görüntüye bakın. Şu anda Arabistan'dan Avrupa'ya gidiyorum sevgili dostlar. Uçakla çekmiş olduğum bu video şu anda beni Arabistan'dan Avrupa'ya götürüyor. Yanlış söylemediysem. Bu arada uçak binmek gerçekten de çok güzel bir duygu. Durun size kendimi göstereyim. Şu anda uçuyorum yani. Uçak binmek bana nasip oldu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Biraz daha kendimi küçülteyim. Yani uçak bindik işte, Avrupa'ya doğru yola çıktık. Demin Mekke'deydik. Hemen göstereyim. Mekke'den de işte Avrupa'ya doğru yola çıktık. Şu anda ben 399 hızla gidiyorum Avrupa'ya. Yani uçağın hızı o. Bu arada size şunu da göstereyim. Bir tane el var. Uçaktan indik. Uçaktan indik şu anda. Evet.